Benim meczup haykırışlarım senin rengarenk doksan dokuzluk tespihlerine gömüldü. Güldün delicesine. Ağladım, anlamadın. Tanelerinde yüzün, İmâmesinde endâmın vardı. Sonra ben çekerdim o sevda tespihini. Düşlerim yanardı saatler boyu. Ah çekerdim, İple çekerdim zamanı. Yazar yazar bir şiiri temize çekerdim cam kenarında. Hamalıydım ak düşmüş saçlarımın, yaşımın, yurdumun, kahır çekerdim. Sonra bir sigara yakardım yüreğimle. Dumanı ölüm diye içime çekerdim. Öyle çok yüz vardı ki etrafımda. Hangisine baksam yalnızlık çekerdim. Sonra kendimi çekerdim kılcallarından dünyanın. Bırakırdım bir dere kenarına, dikkat çekerdim. Yürürdüm açılmamış kuyularına ömrün. Kurak bir insanlık için âbı hayat çekerdim. Senin hiçbir zaman bilmeyeceğin ne yükler çekerdim, ne tadılmamış sancılar. Bakardım. Ne yaparsam yapayım olmuyor bir türlü. Saat hep aynı, dakikalar aynı, saniye aynı. Sen aynısın, ben aynıyım. Kurşunlar aynı. Uzaklık, yakınlık, dağlar ve çöller. Bir ceylanın gözlerindeki korku, karıncanın ayağındaki umut, kum fırtınası aynı. Mektup yazar, haber güvercinleri uçurur, telgraf çekerdim. Sen hala sabır tesbihleri gönderirdin ötelerden. Gam çekerdim, dert çekerdim.
Anladım ki yol yok, çeşme batık, hayal boş. Anladım ki kül tablası delinmiş, ceplerimi acıyla doldurmuşum. Anladım ki bu çağ kızıl kıyamet. Umurumda mı sanki ben varmışım, yokmuşum. Tam da o anda son bir türkü tutturur yeryüzünde, son bir şiir okurdum gri dudaklarımla. Adımı yazardım nilüfer yapraklarına. Bir ışığı söndürür, bir kapıyı kapatır, son defa seyrederdim yüzünü bulutlarda. Adımın üzerine çizgi çekerdim.